Tera Yatırım'dan herkese günaydın. İsrail ile İran arasında on üç Haziran'da başlayan savaş on günü geride bırakırken A B D'nin müdahale olmasıyla durum daha ciddi bir hal aldı. A B D savaş uçakları hafta sonu İran'ın üç nükleer tesisini hedef alan bir saldırı düzenledi. Hedefin İran halkı ya da askeri değil, doğrudan nükleer altyapı olduğu belirtildi. İran bu saldırının ardından misilleme kararı alındığını duyurdu. A B D Dışişleri Bakanı Rubio savaşta olmadıklarını belirterek İran ile görüşmeye hazır olduklarını açıkladı. A B D Başkanı Trump'ın bugün Ulusal Güvenlik ekibiyle İran'a yönelik saldırıların sonuçlarını değerlendirmek için bir araya geleceği belirtildi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ise bu gelişmeler sonrasında acil toplantı kararı aldı. Petrol fiyatları Orta Doğu'da artan gerilim nedeniyle beş ayın en yüksek seviyesine çıktı. Amerikan tipi ham petrolün varili yetmiş beş, Brent petrolün varili yetmiş yedi dolardan işlem görüyor. Altın fiyatları ise artan gerilime rağmen haftaya sınırlı düşüşle başladı. Ons altın üç bin üç yüz elli dolar, gram altın dört bin iki yüz doksan lira seviyesinde. Döviz kurlarına baktığımızda dolar T L otuz dokuz yetmiş iki, Euro T L kırk beş altmış sekizden işlem görüyor. Küresel piyasalarda satış baskısının yoğun olduğu haftanın ilk işlem gününde yurt içi piyasalarında güne negatif başlamasını bekliyoruz. Cuma günü yüzde bir nokta on bir artışla haftayı dokuz bin iki yüz üç seviyesinden tamamlayan BIST yüz endeksi için bu hafta dokuz bin yüz altmış seviyesi ara destek konumunda olacak. Düşüşlerin devam etmesi durumunda dokuz bin elli ve sekiz bin dokuz yüz otuz e, izleyeceğimiz bir sonraki destekler olacak. Toparlanmaya geçmesi durumunda ise dokuz bin üç yüz elli, dokuz bin beş yüz ve dokuz bin altı yüz altmış seviyeleri direnç olarak izlenecek. Ekonomik takvime baktığımızda bugün içeride öne çıkan bir veri bulunmuyor. Küreselde A B D, İngiltere ve Almanya'dan P M I rakamları takip edilecek. Hafta genelinde içeride P P K toplantı tutanakları, küreselde yine öncü P M I rakamları ile A B D'den gelecek olan çekirdek P C E endeksi takip edilecek. Herkese güzel bir gün diliyorum efendim. Kolay gelsin.